Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte Roblox'a gireceğiz. Ben Irmak olacağız ve yani üçümüz olacağız. Şimdi oyuna gireceğiz.
Ben de giriyorum hemen.
Ben önce bunlara girmiştim. Şimdi korku bir oyuna gireceğiz ve yazacağımız oyun
Ben de varım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geliyorum. Pardon, hemen geliyorum.
geliyor, geliyor. Narin gelecek, belki Irmak gelmeyebilir arkadaşlar. Şimdi e, en çok olan yer hangi yer? Şimdi Granny'e girmek istiyoruz.
Hadi.
Bir
Üçüncü.
bu daha fazla olduğu için ben buna girmeyi düşündüm.
Evet arkadaşlar geldim. Ay kusura bakmayın arkadaşlar, kafamı vurdum.
Evet arkadaşlar, Narin yanlışlıkla kafasını vurdu.
Evet. Şimdi Yağmurcuğum hangi oyuna girdin?
Şimdi bu oyuna gireceğim.
Tamam.
Sen de benimkinden gir.
Ben de oradan girerim.
Evet.
Hemen.
Narin benimkinden girecek.
Şu anda senin oyunda olduğun gözükmüyor da.
Evet, şöyle yukarı kaydırırsan gözükür.
Evet tamam gördüm.
Girdin mi?
Ya bir şeyler da. Tamam. Yağmurcuğum beni bekleyebilir misin?
Arkadaşlar Narin'le birlikte başlayacağız.
Ben de giriyorum.
Bunu yapsam mı bilmiyorum. Bu ne?
Hemen giriyorum arkadaşlar.
Şu ne? Ay, içerisi karanlık oluyor.
Oh, ready.
Derken ne? Narin girdin mi sen?
Arkadaşlar e, Irmak dediği sürece, hani Irmak ben Yağmur dediği sürece Irmak neden oynamıyor diyorsanız Irmak'ın annesi aldı telefonu. O biraz sonra oynayacak.
Oynar oynar. Şimdi Narin de giriyor. Bir, iki, üç. Başlıyoruz.
Arkadaşlar çok korkuyorum Yağmurcuğum, beni bekler misin?
Bu Narin. Narin gel.
Nerede olduğumu bilmiyorum şu anda.
Narin ben buradayım. Gel.
Neredesin?
Şu şu saçım bu var.
Ha, şey misin? Tamam gördüm.
Evet şu. Gel.
Arkadaşlar benim tipim çok kötü.
<laughs> Arkadaşlar yapamadı Narin.
Evet bilmiyorum çünkü sadece oyun oynamayı biliyorum.
Olmadı.
Ya ben başka yere gittim.
Narin. Neredesin Narin?
Buradayım, gel girelim.
Ay burası neresi?
Ay beni gittin dikenli yere soktun.
<laughs> Gel yukarı çıkalım.
Hadi gidelim.
Gel.
Ya Granny'e yakalanacağız.
Allah belanı, korkmayalım.
Şimdi Granny gelecek.
Allah korkarsam.
Granny Bey. Merhaba.
Alta girme falan var mı burada?
Neredesin ya?
Narin. Dur yerinde.
Neredesin ki sen?
Şuradayım dur. Gel buraya.
Neredesin? Gördüm mü seni? Ha, gördüm.
Gel.
Nereye gidiyorsun?
Gel yukarılara falan çıkarız.
Geldim.
Allah belanı burada burada.
Anam.
Narin!
Ya Yağmur beni getiriyorsun buraya. Yemin ederim geberteceğim. İn aşağı in.
Arkadaşlar Granny burada.
İniyorum hemen aşağı ben. Dışarıya çıkacağım. <gasps> Yağmur ben, ben mezarlığa geldim.
Nerede, neredesin? Hangi? Neredesin? Aşağı mı indin sen?
Evet şuradayım.
Hani nerede? Aa buradasın.
Hı, gördün mü beni?
Ne mezarlığı?
Gel. Burası mezarlık değil mi?
Hayır.
Neresi burası?
Değişik bir yer. Gelsene be. Ben yukarı kat buldum. Biraz daha yukarı kat var.
Şimdi Granny gelecek diye korkuyorum.
Hayır, yukarı katı çıkarsak gelmez ya. Niye gelsin ki yukarı kata?
Yağmur!
Allah belanı var mı? Yok.
Ya Eliz'i çıkması gerekiyor burada.
Ya yukarı çık. Bir tane daha.
Abi şu...
Nerede? Buradayım.
Neredesin ya?
Şuraya çık. Evet buraya. Evet.
Burada bulabilir bak. Burası da tek eski.
Bu ne? Arkadaşlar. Helikopter alacağım. Bu ne lan? Değişik bir Ananan gelecek.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Yağmur buraya bineyim mi ben?
Eğirelim. Narin gel eğir buraya. Narin!
Neredesin? Dolabın içine gireyim. Ya Yağmur!
Narincim buradayım burada.
Ya neredesin?
<laughs> Tamam gelsene buraya. Narin gelir misin?
<laughs> Geldim.
Gel şuraya. Bak buraya. Allah seni ne yapmasın Narin gel.
Geldim.
Eğir.
Nasıl eğililiyor bilmiyorum.
Arkadaşlar <laughs> Narin giremiyor. Narin.
Buradayım.
Girsene girdiğimiz yerden.
Gidiyorum hemen. Ay şu yanımızdaki kız kim ya?
Evet. Salaktır bence. Neyse salak demiyorum. Onun da günahını almayalım. Aa anahtar buldum. Narin anahtar buldum. Gel bak al.
Arkadaşlar ses geliyor herhalde, Granny geliyor.
Sanırım olabilir.
Yağmur saklan gel.
Ananız. Bana senin.
Yağmur gelir misin?
Narin gizli yer buldum.
Yağmur! Sen de bilgisayarın peşindesin gel.
Narin.
Granny gelecek.
Narin. Yukarı çık Narin.
Neredesin? Oraya buraya mı geliyor?
Şuradaki yukarı değil. Bak şuradan gir. Buralarda. Çık gel. Gel. Gel.
Hangi odadasın ya? Ha, gördüm tamam.
Gel. Gel bakalım.
Bu odaya girelim.
Bu odaya mı girelim?
Evet oraya girelim. Ay giremedim. Yağmur Granny geliyor herhalde.
Gel.
Yağmur giremiyorum.
<laughs>
<laughs> Kapı kapanıyor.
Gel ya.
Geldim.
Arkadaşlar bugünler Narin delirdi. Ama olsun.
Şuraya girelim. Yine aynı yerden çıkıp aynı yerden giriyorum.
Hayır. Gel gel.
Buraya girelim. Hii, arkadaşlar çok korkunç bir yere geldik.
Bu ne lan?
Ananı.
Şu an benim bir ilk oynayışım. Doğru söylüyorum.
Aa. Ay Granny geliyor.
Şu an bir uyduruyorum.
Bir Granny'e yakalanamadık gitti. Acaba gemiye mi binsek? Neyse gitmeyelim.
Gel.
Granny Bey. Ben gittim Yağmur.
Ben de geliyorum şu an seninle.
Kız. Gel gidelim.
Gel. Lan burada da bir şey var.
Aa orası neresi? Aa korkuyorum.
Gelsene.
Tam oradan gideceğiz. Yağmur.
Ne?
Neredesin?
Nerede orada ne yapıyorsun?
Korkuyorum.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar nereden geldik? Nereden çıkıyoruz? Belli değil.
Hadi aşağı inelim. Eğilelim artık.
Neredesin ki? Bulamıyorum seni.
O aşağı indim. Geri.
Yağmur beni bekle.
Öldür. Vallahi öldürmüş. Ay Narin Grandpa ölmüş. Büyük babam öldü.
Yağmur aşağı inemiyorum. Yukarıya çık.
Yukarı mı çık?
Evet yukarı.
Emin misin çıkamadığını?
Eminim. Bak yukarı.
Narin sen ne yapıyorsun şu an ya?
Baksana oradası görünüyor.
<laughs>
Çıktın.
Narin eğir.
<laughs> Nasıl? Böyle.
Gir.
Bilmiyorum.
Gir.
İlk bölümde.
Evet.
<laughs>
Narin kalkar mısın?
Üstüme düştü.
<laughs> Grandpa'yı öldürmüştü. Cesedi bulunuyordu.
Arkadaşlar şimdi videoyu ilerletmeyin lütfen. Granny'ye yakalanamıyoruz şu anda.
Devam edelim.
Zamanımız da azaldı.
Buradan mı giriliyor? Aa oraya gireceğim ben. Gel Narin gel şuradan girelim.
Neredesin?
İyi tarafa girelim ananın.
Bak hiç gelmediğimiz, gelmediğimiz yerlere gidelim.
Ananın gerçekten buraya geliyor.
Ananı orada! Yağmur çık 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 yukarıya çık.
Narin! Aşağıda Granny, Granny var. Aşağıda.
Yağmur gel! Öldüm. <laughs> Arkadaşlar ben öldüm.
Narin öldü arkadaşlar.
Ben öldüm.
Allah'tan.
Allah'a kavuştum yani. <laughs> Yağmur devam ediyor oyuna. Arkadaşlar ben öldüm. Oyuna Yağmur devam ediyor. İki taraftan da Grandpa geliyor.
Arkadaşlar geri baş.
Neyse ben baştan baş baştan başlayayım ben.
Geri başlıyor. Aşağı inebiliyor mu?
Ya buradayım.
Narin gel.
Gel bakalım gidelim.
Narin ben anahtar aldım. Görüyor musun elimdekini?
Neredesin? Hadi.
Vallahi buraya gelmiş Grandpa.
Ay gel buraya gidelim.
Gel Narin, Narin gel.
Ben buraya geçiyorum. Eğildim.
Narin anahtar. Narin.
Ne? Ya ben odadayım, başlattığım yerde. Odaya git.
Narin ben başladığım yerden dışarı çıktım. Özür dilerim.
Aa!
<laughs> Çok özür dilerim.
Ananı.
Arkadaşlar çok özür dilerim.
Yağmur ölüyorum.
Narin yine öldü.
Öldüm ben.
Ne yapacağız artık?
<laughs> Ama hiç ölmüyor.
Hiç ölmedim şu ana kadar.
Ben ikinci öldüm. Ama ikincisinde ben bile bile öldüm. Çünkü ne yaptım biliyor musunuz?
Arkadaşlar aman girdik.
Grand Abba'nın yanına gittim.
Buraya girdik.
Hayır, sopa var. Yağmur'u bekliyorum. Yağmur öldüm şey.
Narin yukarı kata çık.
Burada başlamayacağım.
Narin devam etsene.
Öldün Yağmur, öldün.
Hayır etmeyeceğim.
Öldün.
Ananın ben de öldüm.
<laughs> Neyse, zaten zamanımız da az kalmıştı.
Hadi başlayalım.
Başlayalım mı? Bekle.
Tamam hadi.
Beraber başla.
Ben karanlık yapmayı düşünüyorum sonra.
Bir dakika geliyorum.
Gel.
Yarım saniyemiz kaldı. Ne olacak?
Gel gel yaparız.
Bundan sonra bitiyor mu?
Ay otuz üç otuz iki. Ay çok az kalmış.
Ya neredesin?
Buradayım.
Tamam gel buraya girelim. Yok buraya girmeyelim. Ay çık. Neredesin?
Gelin yukarı.
Ya neredesin ya?
Gelsene yukarı. Ya Narin yukarı gelir misin?
Nerede? Ha, buradasın.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Narin bazen delirebiliyor.
Heh, geldim tamam.
Arkadaşlar bunları almış olmalılar. Ben şu an yerlerini bilmiyorum hiçbir şeyin. Geldin mi?
Evet geldim.
Ver sen neredesin?
Nereye gidiyoruz? Arkandayım.
Narin buraya sakın gelme. Korkuyorum ben buradan.
Yağmur oyun bitti.
Narin oyun bitti. Ben karanlık yapacağım.
Baştan baş.
Odayı karanlık yap.
Ay, ben de yapmak istiyorum.
Hepsi karanlık olsun daha iyi. Biraz korkalım.
Aynen biraz daha korkunç.
Hani biraz korkunç olsun onun.
Gel. Ya beni bekle.
Narin gel. Karanlıkta zor görüyorum.
Görmüyorum. Neredesin? Zor görüyorum.
Şuradayım.
<laughs>
Arkadaşlar.
on beş dakika başladı. Ya bak saçma sapan yerlere gidiyorsun, beni de alet etme oyunlarına. <laughs> Neyse ben seni takip etmeyeceğim.
Gel yukarı çık. Ama Narin. Narin Grandappa geliyor. <laughs>
Çıktı yukarı, yukarıya çıktım.
Adam gitti.
Kusura bakma can kardeşim.
Valla ben kapının önündeyim.
Bu tarafta.
Aşağıdayım ben.
Ananı.
Orada mı?
Evet burada. Yağmur geldi.
Granny de orada.
<laughs> Öldüm ben.
Gir.
Ben öldüm arkadaşlar.
Senin girdiğin yere giriyorum.
Üçüncü ölüşüm. Ben ışıkları açık yapmayı düşünüyorum. Çünkü yani ışıklar açıkken seni görebilir miyim?
Ben ışıklara ışık yapmayacağım. Görebilirsin niye?
Tamam.
Allah Allah.
Yağmur hangi odadasın?
Şu an ben yukarı çıkmak üzereyim. Ben gel.
Ha, buradasın.
<laughs> Nerede Allah seni ne yapmasın?
Ben korkuyorum.
Ananı burada.